Anaçağ TV.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte farkındalık eğitimi dersindeyiz ve bu dersimizde görsel kopyalama çalışması yapacağız. Peki bu etkinliğimiz için neye ihtiyacımız var? Boş bir kağıda ve bir tane de kaleme ihtiyacımız var. Ben sizler için çeşitli görseller hazırladım. Herkes kalemini ve kağıdını aldıysa etkinliğimize başlayalım o zaman. Evet çocuklar, bakın bakalım. Sizce bu hangi geometrik şekil? Evet, bu bir üçgen. Üçgenin tam 3 tane kenarı vardır. Sayalım mı? 1, 2 ve 3. Üçgenin tam 3 tane kenarı var. Şimdi bu görsele bakarak aynısını boş bir sayfaya çiziyoruz. Hazır mısınız? Siz de benimle birlikte çizebilirsiniz. Bakıyorum, üçgenin kaç tane kenarı vardı? Tam 3 tane kenarı vardı. Birinci kenar, ikinci kenar ve üçüncü kenar. İkisi de aynı oldu. Şimdi biraz etkinliğimizi zorlaştıralım. Size göstereceğim yeni karta dikkatlice bakmanızı istiyorum. Tam 10 saniye baktıktan sonra bu sayfayı kapatarak aklımızda kaldığı kadarıyla boş sayfaya çizeceğiz. Sayıyorum. Hazır mısınız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, sayfayı kapatıyorum. Şimdi başka bir kağıt alıyorum. Biraz düşünelim. Ne vardı sayfada? Evet, tam 2 tane alt alta gelen üçgen vardı. Birinci üçgenimi çiziyorum. Onun altında da bir tane daha üçgen vardı. İkinci üçgenimi de çiziyorum. Peki bu iki üçgenin altında bir tane kare mi vardı? Hayır, bir tane dikdörtgen vardı. Evet, dikdörtgenimi de hemen çiziyorum.
Karşılaştırmak için hazır mısınız? Çalışma sayfamı açıyorum. Bravo size, aynısını çizmişsiniz. Sizler de evlerinizde oyuncaklarınıza bakarak daha sonrasında o oyuncağınızı başka bir yere götürerek aklınızda kaldığı kadarıyla kağıdına çizebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Anaçağ TV.